Süper Lig'de yirmi birinci hafta heyecanı devam ediyor. Az önce biten maçta Fenerbahçe Kasımpaşa karşısında iki bir galip geldi ve önemli bir üç puanın sahibi oldu. Ee, Sarı lacivertler oldukça zorlandığı maçta Kasımpaşalı Kerem Şeras'ın oyundan atılmasından sonra oyuna ağırlığını koydu. Önce Emre'nin golü, arkasından Malki ile Kasımpaşa beraberliği buldu ve Fenerbahçe son bölümde Bekir'in attığı golle de maçı kazanmayı başardı. Çok zor bir mücadele oldu Sarı lacivertli takım açısından. Aslında herkes açısından zor bir maç oldu. Kasımpaşa açısından, Fenerbahçe açısından, Fırat Aydınus açısından herkesin zorlandığı bir doksan dakika izledik. Ama kazanan, haftayı karlı kapatan bir Fenerbahçe oldu. üç puan Sarı lacivertlerin oldu.
Evet, çok büyük ihtiyaç şu maç. Çünkü iki maç sıfır çekiyorsunuz. İkinci yarı başlarken Konya'ya kazanıp başlıyorsunuz. Ve on puanlık bir avantajınız var. on on bir olarak var. Ve rakipleriniz ikide iki yapıyor. Ve iyi futbol oynayarak yapıyor. Siz ikide sıfır çekiyorsunuz. Rakiplerinizden bir tanesi gündüz seansında yine kazanıyor. Ensenize gelmek üzere. Bu arada Fenerbahçe adına da üç tane iyi forveti oynama şansı yok.
Kullanamıyorsunuz.
Kullanan Webo, Musa Sow ve Emenike. Kuyt'ı da mecburen çok uzun süredir oynamadığı santrfora çekiyorsunuz. Bir kere Kasımpaşa takımı da çok uzun süredir maç kazanamayan bir takım. Formsuz bir takım. Ancak tehlikeli oyuncuları olan bir takım. Gerçekten tehlikeli oyuncuları var. Kabiliyetli oyuncuları var.
Ki bugün on kişi kalmasına rağmen beraberliği de buldu.
Bu yüzden de oyunun büyük bölümünde özellikle on kişi kalana kadar rakip pek bekleri de çıkarmadı. Fenerbahçe'nin en büyük özelliği Gökhan ve Caner'i bir anda ikisini birden sokan tek takım hemen hemen. Çok takımda iki bek hücuma gönderen yoktur. Mesela Beşiktaş'ta Motta gidiyorsa Serdar kalır. Galatasaray'da Ebu'ya gidiyorsa Hakan Balta kalır. Ama Fenerbahçe'nin silahı, en büyük silahı bu. Tabii <clears throat> maç da öyle başladı ki tabii gündüz Fenerbahçe taraftarının gündüzkü e, şeyi ne derler coşkusu, yürüyüşü, coşku var. Fakat stres daha da fazla var. Hep söylerim, stres çaylak oyuncular için problemlidir ama tecrübeli oyunculara zaman zaman yarar. Çünkü konsantrasyonu artar. Şu problem yaşadı ama uzun süre kaliteli oyuncusu, problem çözücü oyuncusu yoktu. Şimdi iki beki çıkmadığı için ilk yarıda stoperlerde topla çıkan oyuncular değil. Mehmet Topal da genelde savunmanın önünde kalan bir oyuncu. Emre de fazla ofansa yardımcı olmadı. Bir tek Holmen zorluyor ama dağınık. Alper zorlamaya çalışıyor dağınık, ilk yarı için söylüyorum. Kayt dört veya beş kez ilk yarıda offside'a düştü ki santrfor oynadığı için herhalde uzun süredir oynamadığı için. Çünkü genelde, genelde kenarda oynuyordu. Belki onun şeyini çekti, sıkıntısını yaşadı. Aynı şekilde Mehmet Topuz da orta saha. Aslında Fenerbahçe'ye baktığımız zaman beş buçuk orta sahayla oynadı. Kayt'ı da buçuk yapacak katarsak.
Kaydı da katarsak.
Mehmet Topuz, Emre Belözoğlu, Mehmet Topal, İkinci yarıda giren Christian Baroni, Holmen, bunlar hep orta saha oyuncuları. Maçta da kırk faul var. yirmi bir Fenerbahçe yapmış, on dokuz kırk mı?
Evet, yirmi iki on sekiz.
yirmi iki on sekiz. Ben yirmi bir on dokuz okudum da o yüzden yanlış okumuş olabilirim. Yani Lig T V'de gördüm. yirmi bir on dokuz yakınım iyi değildir, uzağım fenadır değildir ama bilmiyorum ya orada ya Lig T V'de yanlış var ya da ben yanlış gördüm. Yüksek bir sayı aslında bu. Karşılığında kart sayısına bakıyoruz. Bence az. Çünkü bir tanesi iki, aynı oyuncuya iki tane sarı kart gösterdiği için.
Evet.
Doğru mu kartlar? Evet doğru. Kartlar doğru.
Ama eksik. Değil mi?
Ama eksik. Mehmet Topal'a mesela giderken çektiği bir oyuncu var. Sarı kart göstermedi. Bir tane avantajı oynattı. Gökhan'ın pozisyonu var. Göstermedi. E, fakat tansiyon çok yüksek olduğu için Fırat Aydınus yönetmekten çok idareye çıktığını hissettim onu. Bir psikolojik bir maç yönetmek istedi. Onu bir...
Ama Fırat Aydınus yani <clears throat> tayin edildiği an bu maça çok zordu Fırat Aydınus işi hocam. Eskişehir Caner'i attıktan sonra uzun hiç bir daha hiç Fenerbahçe maçına verilmedi.
Evet.
Geçen hafta yaşananlar Sivas'ta, şimdi bu hafta böyle bir maça çıkıyorsunuz. İlk defa Fenerbahçe maçı yönetiyorsunuz.
Ama bu karakterdeki bir hakemin daha böyle olayı hani bugün yöneten değil idare eden gibi gözüküyordu. Böyle bir atmosfer vardı. Tabii bu düz takım kadrodan kabiliyetli takıma karşı oynarken tedbir elden bırakmamalı. Tedbir elden bırakmamak ne? Babel tehlikeli bir oyuncu. Aman diyor Gökhan, ben gidersem boşa düşersem yandım diyor.
Evet.
Sağ tarafta çabuk bir oyuncu var. Vini Viudes.
Viudes.
Kardeş de çekiniyor. Mehmet Topal da onun önünde oynayan Scarione var. O da çok tehlikeli bir oyuncu. Alıp döner, dönebilir diye. Bu tedirginlik var. Şimdi o coşku, stres ve mutlak surette kazanma isteği bir tek maçın başında Holmen'le Alper anlaşmazlığında ki Alper'e top bırakması lazım topu cepheden gördüğü için Holmen bir işgüzarlık ayağını soktu. Muhtemelen de Holmen vurdu. Bilmiyorum Alper mi Holmen mi? En azından Alper de vurmuş olsa doğru vuruş yapmasını engelledi. İkinci yarı aslında bir de ilk yarının sonunda Kasımpaşa net bir gol pozisyonuna girdi.
Scarione'nin getirip Babel'e verdi.
Babel gibi buraların oyuncusu, yetenekli bir oyuncunun kararsız kalmasından dolayı Scario'nun getirdiği, aldı at dediği pozisyonu atamadı. Şimdi ikinci yarı başladı, acaba ne olur? Christian Baroni ile işi çözmek için soktu oyuna. Doğru bir değişiklik ama bir türlü çözülmüyor. Hücum üstünlüğü var ama çözülmüyor. Ken Kerem işgüzarlık yaptı. Giderken gereksiz bir yerde bir çekti. İkinci sıradan gitti.
İkinci sırada elli yedinci dakikada.
Şimdi gidince rakip demoralize oluyor. Kendi adına da Fenerbahçe e, risk alabilir artık. Hemen hemen ikiye hazırlandı. Doğru bir karardı ama adresinde problem olduğunu daha sonra görebiliyoruz. Üst üste gelirken sahneye bir oyuncu çıktı. Düz saçlı bir çocuk Alper çıktı. Dengeleri alt üst etti. Çünkü Bu tür maçlarda yetenekli oyuncuya ihtiyacınız var. Eğer yetenekli oyuncularınızın pas yüzdesi düşükse, risk almıyorlarsa bu kez topla girmeniz lazım. Denemeniz lazım, zorlamanız lazım.
Savunmanın dengesini bozmak için.
Alper de bunu için transfer olan bir oyuncu. Sol çizgiden aldı, içeriye kat etti, kat etti, kat etti. Vurdu ayağından döndü, çıkardı ayağından döndü, Isakson'dan döndü. Ama artık rakibin de dengesi bozulmaya başladı. Ve çıkamamaya başladılar. Ve golü buldu Fenerbahçe. Gol de bir tecrübeli oyuncunun atması gereken Emre baskı yaptı. Stop ve hakikaten de şahane bir gol attı.
Çok güzel köşeye vurdu.
Çok güzel bir gol attı. Aynı kaleye bir gol daha vardı. Benzer bir pozisyonda geçen sene. Şimdi bu golden sonra Emenike haklı olarak aman dedi ben risk almayayım, otur derken Kasımpaşa enteresan bir gol attı. Enteresan derken güzel gol de. Şimdi hatırlarsan
Ama Fenerbahçe'nin on kişilik bir rakipten böyle yakalanıp da gol yemesi enteresan değil mi?
şimdi şimdi yardımcı hakemin rakip takım sancağın olduğu bölümde hücum yaptı. Dönüşte Babel'e sarı kartlık bir faul yaptı. Şimdi sarı kartlık faul nedir? Hakem sarı kart gösterir, oyun durur. Durdu. Sarı kartını verdi. Döndü, gol oldu. Şimdi o top sağ taraftaki Adem'e kadar aşağı yukarı yetmiş metrelik mesafe. iki veya üç pasta gelir o. Bir oynadı, bir uzun attı. Çizgi kenarını aldı. Bakın on bir on oynuyorsunuz. Rakip yaralının kalesine yakın, kalesine yakın yerde faul yapıyorsunuz. Ve bu dört beş saniye içerisinde gole dönüşüyor. Sağdan da müthiş bir top. Orta demeyelim pas attı Malki'ye. Geldi o da Bekir de offside'ı bozmuştu. Vurdu kafayı, golü yaptı. Şimdi bu bir bir seni demoralize edebilir. Hemen Emenike gel derken hemen bu kez bir duran top kazandı.
yirmi dakika var, evet.
Şimdi duran topta işte burada tecrübeli oyuncuların ortaya çıkması lazım. Kasımpaşa bir Avrupa takımı gibi yaya kadar çıkıyorlar. Prensipli bir şekilde. Maç boyunca biliyorsun. Offside'a düşürüyorlar. Kalesinden uzak tuttuğu için gönderiyor Emre. Isaksson çıkıyor, penaltı da alıyor. Gönderiyor Emre. Isaksson çıkıyor, alıyor.
Evet, çalışmışlar ona bayağı.
Ne yaptı bu kez? Ne yaptı ama? Çok cin gibi. Geldi, dikti topu. Aynısını yapacaklarını bir geldi, durdu. Ne oldu? Yarım metre, bir metre Kasımpaşa gitti. Geldi bir daha durdu. Bir yarım bir, bir metre daha gitti. Bir daha durdu. Dördüncü de kullandı. Kullanınca zaten artık yayın dışından Kasımpaşalar içeriye girmişti. Yükseldi. Kayıt mıydı yükselen? İndirdi. Mehmet Topal rövaşatayı yaptı. Isakson'dan döndüğünde Bekir müthiş bir hamle yaptı. Aslında topa Yalçın vurdu. Değil mi?
Uzaklaştırmak için değil mi? Evet.
Uzaklaştırmak isterken o da hamle yaptığı için ayağına çarpıp Fenerbahçe golü yaptı. iki bir yaptı. Hemen hemen ikiyi yine tutturdu. Şimdi çok gergin Fenerbahçeli oyuncular. Gerçekten iki maç mağlup olmuşsunuz. Rakipleriniz ensenizde. Şampiyon gözüyle bakılıyorsunuz.
Demoralizesiniz ama öyle sertsiniz ki çok da sert oynadılar. Sindirmeye oynadılar fakat şuurlarını da kaybettiler. Kaliteli oynamadılar. Kaliteli oynayan bir oyuncu vardı. O da dribling yaparak, dribling kalitesini göstererek Alper vardı.
Alper.
Diğer oyuncular özellikle ikinci yarıda Kadleç mesela, ben hani çok olumsuz bakılıyor ya, yok fiziğimizi, hücum zamanlamaları falan o kadar kötü oyuncu değil.
Çok maç eksiği var hocam çok.
Çok maç eksikliği var ama biraz toparlamış gördüm. Yani boş oyuncu olmadığını ben sol bekte özel, sol stoperde değil de sol bekte biraz daha meziyetli oyuncu olduğunu gördüm. Ee, daha sonra işte oyunda kontrol edip belki üçüncü Salih'i de sokup maçı bitirdi. Şimdi Ersun Yanal'a bugün yarım sıfır razı mısın gitme Samandıra'dan deseler havada atlar. Haklı olarak, çünkü gergin bir ortam var, oyuncular gergin ve bence abartılı şekilde gergin oldukları için kaliteli oynayamadılar. Fakat Alper ve Emre dengeyi bozdu. Emre tecrübesiyle, Alper deliciliğiyle maçı çevirdiler. Aslında Kasımpaşa'da bence kalitesinin altında top oynuyor. Yani Güntekin, yani bizim nerede o eski Kasımpaşa diyebileceğimiz düzeyde.
Evet. Ligin ilk yarısının ilk bölümündeki Kasımpaşa yok.
Hadi ilk on beş dakika sindiler. Ondan sonra toparladılar. Daha sonra on kişi kaldıktan sonra çabuk teslim oldular.
Bir de Babel falan, yani Scarione'de bir düşüş var.
Çok uzak.
Babel kendi kapasitesinin, kalitesinin çok altında oynuyor. Haftalardır böyle.
Ben mesela sormak isterdim Hasan Bey'e veya Turgay Bey'e.
Bir Adem zorluyor.
Bir buçuk iki aydır kulübün bir yapısında ve şeyde bir gevşeklik var Kasımpaşa'dan. Ancak bugün iyi oyundan çok nadirdir. üç dört tane sezonda otuz dört haftalık periyotlarda üç dört maç kötü oynarken de kazanmanız gereken maçlar olur.
on maçtır kazanamıyorlar. on.
Ben şampiyon oynayan takım açısından diyorum.
Evet.
İşte bakın, şampiyonluk adayı diyorduk Kasımpaşa, o maçları kazanamıyorsunuz. Ama Fenerbahçe iki maç kaybetse de içeride baskıyla, seyirci baskısı, temposuyla, birkaç oyuncunun yıldızlaşmasıyla maçı çevirebiliyor. Ve beklerini fazla kullanmadan içeride oynamasına rağmen ki en büyük kozu iki beki olan bir takımdan bahsediyoruz.
Bugün Caner ama hücum anlamında Caner'i aradı hocam, değil mi Caner'i?
Artı tabii aramaz mı şimdi? İki bekiniz yok. Yani Gökhan çıkamadığı için. Bir de üç tane forvetiniz yok. Webo yok. Yani bunlar hep problem çözücü oyuncular. Hiçbiri yok.
Özellikle Kuyt'ın performansı da çok ciddi tartışılır.
Dağınık.
Offside'a düşüyor sürekli, top kontrol edemiyor.
Şimdi bu tabii çok uzun süredir, gerçi Feyenoord'da senin de söylediğin gibi santrfor oynamış bir oyuncu, gol kralı olmuş bir oyuncu ama genelde sağdan sola koşular yapan olduğu için ve offside'a düştüğü pozisyonlar araya atılan üçer beşer onar metrelik toplar değil. otuz kırk altmış metre kalecinin attığı top mesela offside oluyor. Yani kayıt tecrübesinde bir oyuncunun uzun süredir hedef merkez santrfor olmadığı için herhalde ondan düşmüş olabilir.
Bir de tabii o zaman da yani bahsettiğimiz zaman da Kuyt on yaş daha genç hocam. on on bir yaş daha genç. yirmi üç yaşında.
Offside'a düşmenin, offside'a düşmenin tabii tecrübe arttıkça daha az düşersiniz.
Feyenoord'da santrfor oynayan.
Ancak çok belirgin bir şekilde otuz kırk metreden kalecinin kullandığı veya savunma oyuncusunun kullandığı toplarda sürekli offside'a düşmeniz de sizin fazla konsantrasyonunuz olmanız bir, iki çok uzun süredir santrfor oynayamadığı için bence bu dengeyi sağlayamadı. Bazen Orta sahadan dönmesi stoperlerin ofsaytı bozması olması gibi. Mesela Bekir uzun süredir oynamadığı için biraz arkada kaldı.
Bir de destek de alamadı yani tek başına. Şimdi bugün Fenerbahçe'de kim oynasa santrfor tek başına zorlanırdı. Etrafında oyuncu yoktu.
Şunu söyleyebiliriz. Emre müthiş gol attı. Ama bugün Alper'i çıkar zorlayamazdı. Taraftarı da coşturamazdı. Rakibin dengesini de bozamazdı. Kasımpaşa rahat defans yapıyordu. Tehlike yok. Bir tane oyuncu çıktı. Deldi. Matkap gibi. Sürüyor, faul alıyor. Sürüyor, geçiyor, vuruyor çizgiden. Ama yoruluyorsunuz rakip olarak. Düşünebiliyor musunuz? İkimizin arasında sürekli bir rahatsız edici bir skill.